Ortodonti tedavisi, dişlerin doğru konumlandırılması ve çene yapısının düzeltilmesi için başvurulan etkili bir yöntemdir.
Ortodonti dişler ve çenelerdeki pozisyon problemleri ile ilgilenen diş hekimliğinin bir uzmanlık dalıdır. E, bu pozisyon problemleri sadece dişleri ilgilendirebildiği gibi çeneleri de ilgilendirebilir ya da ikisinin birleşimi şeklinde de olabilir. Dişleri ilgilendiren problemler, dişlerin diziliş bozuklukları, alt çene üst çene arasındaki kapanış ilişkilerindeki bozukluklar olarak sıralanabilir. Çeneleri ilgilendiren problemler ise üst çenenin geride olması, alt çenenin ileride olması ya da üst çenenin dar olması gibi daha erken yaşta müdahale edilmesi gereken daha kompleks problemlerdir. İlk ortodontik muayene çocukların daimi dişlenmeye geçtiği dönemde yapılmalı. Yani süt dişlerinin düşmeye başladığı, daimi dişlerin ağız içerisinde görülmeye başladığı dönem. Bu çok çocuktan çocuğa değişken olmakla beraber genellikle altı yedi yaşlarında başlar. Dolayısıyla biz hastalarımıza altı yedi yaşlarında bir ortodontiste temas kurmalarını istiyoruz. Bu dönemde genellikle çeneleri ilgilendiren problemlere müdahale ediyoruz. Mesela üst çene darlığı ya da erken diş temasından kaynaklı çenenin yanlış kapanması gibi. Ama gelişen teknolojiyle beraber şeffaf plak kullanımının artmasıyla dişlerin de yapısal bozuklukları ya da dişlerin de dizim bozukluklarına erken dönemde müdahale etme imkanımız oluyor.
Ortodontik tedavilerde kullanılan şeffaf plak tedavisi özellikle çocuklar için oldukça avantajlı bir seçenek olabilir.
Şeffaf plaklar diş tellerine göre en büyük avantajı çok daha estetik olması. Yani bilmeyen birinin hasta ağzında şeffaf plakları fark etmesi çok mümkün değil. İkinci büyük avantajı daha hijyenik olması. Çünkü diş telleri yapısı itibariyle yenilen besinleri ağız içerisinde çok fazla tutarlar. Dolayısıyla çok ince bir temizlik gerekir. Özellikle küçük ve el becerisi iyi gelişmemiş olan çocuklarda bu temizliği yapmak zor olabiliyordu. Dolayısıyla şeffaf plaklarda bu problemin tamamıyla önüne geçmiş olduk. Çünkü çıkarılabilir bir materyal, dolayısıyla hasta hem plaklarını hem dişlerini daha rahat temizleyebiliyor. Üçüncü büyük avantajı hastanın tedavinin başında tedavinin sonucunun nasıl olacağını görmesi. Dördüncü avantajı da e, diş telleri çocukluk çağında, yani süt dişleri üzerine uygulanabilir materyaller değil ama şeffaf plaklarla çok erken dönemde çocuklara müdahale edebiliyoruz. Dolayısıyla erken süt dişi kaybına bağlı olarak daimi dişlenmede bir problem yaşanacaksa bunun tamamen önüne geçmiş oluyoruz. Şeffaf plaklar ortodontik tedavilerde bir çığır açtı diyebiliriz. Dişlerin ve çevre dokularının sağlam olduğunu düşündüğümüz bütün hastalarda şeffaf plak tedavileri güvenle uygulanabilir.